Selam olsun dostum. Teşekkür ediyorum. Seyfi, eğer ki izlediysen selam olsun. Teşekkür ediyorum. Beni oyunda gördüğünüz zaman öyle bir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Sadece sniper kullanmayın bana karşı. Ben sadece ölüyorum. Bu silah hangi sezonda geldi bilmiyorum ama benim net bir şekilde kullandığım en iyi silah ya. Reload öyle bir mod ki bir tane güncelleme yaparak modun oynayışını tamamıyla değiştirebiliyorlar. Ne bulduk? Bu arada şöyle bir şey olacak. yirmi beş Mart'ta bir güncelleme gelecek, yani salı günü. Hem e, üçüncü sezon güncellemesi O G moduna hem de bak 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 o süper kahraman kostümünü sana yedireceğim dostum. Sen şimdi bu taktiği biliyor musun? Yapardın da sniper mamut gibi kullandı. Ben de niye intihar ettim sen? Saldıracağım ya ona. Ya sniper kullandığı için saldıracağım her türlü. Ah! Asist mi? Demek ki. Bırak da onu ben öldüreyim ya. Şimdi diğer taktiğe geçebiliriz. Oyun kapanmaya başladı çünkü insanları geze geze vuracağım. Çok daha falan kalmadı. Diğer taktik ise oluyor lan. Bu buraya bence yapmamam lazım. Ne diyorsunuz? Tamam, S M G taktiğine dönüştürüyorum hemen. Bunu da önceki videolarda anlamını anlatmıştım. Pompalımı tutturamazsam S M G hemen toplayabileceğim ve gördüğünüz gibi oyunun en mükemmel üç tane mobilite eşyası da bende. Reload'un ilk videoları çektiğim zaman sürekli şey diyordum. Bu mod işte çok kötü, çok zor, insanlar sürekli arkalıyor, markalıyor diyordum. Ya insanlar modu oynamayı öğrendi ya da e, ben oynamayı öğrendim. O duplicate mi? O duplicate mi? Bizi berbat ettiniz be. Güzel silah bıraktım kalmış. Invincible izlediyseniz anlamışsınızdır. Yanlış attım onu. Ah, tamam, güzel attım. Her türlü öldüm ki üç taraftan bana sıkıyorlar ya. Bu Vartas denilen adamı canlı yayınlarda da sürekli görüyoruz. Sürekli Tomb Raider kostümü kullanıyor. Orada tam da Reload modunun mantığını anladım falan filan derken ölme şekline bak. Üç kişi bana saldırdı. Sonra ben öldüm. Ben artık şunu bildiğim için açıkçası bu oyundan daha da keyif almaya başladım. Onların hepsi bana Birer birer gelse hepsini bilebileceğimi biliyorum ya. O yüzden hiç dert etmiyorum. Aphrodite var, ona vurduracağım. Canlandırmalar devre dışı. Aphrodite. İçerideki insanı bir kontrol et. İçeri dalacağım bu arada. İçeride kimse yok mu? Aphrodite o benim gözüm. Tamam, tamam. İçeri kaçtı. Hiçbir şeyini de almadım. Tamam. Bu çimeni dolabı. Orada bir savaş döndü. Sub-Zero. Çok güçlü, çok daha iyi hissettim. O yüzden ben bunu kullanmak hissetmiyorum. Gerçek oyun olabilir. Reload yapmayı en çok sevdiğim şey biliyor musunuz? Özellikle de ilk oynadıysanız, yani Özgür Gameplay'se artı bir gerçekten. Mesela ses duyduğunuz anda oraya şunu yaklaşacaksınız. Ve iki savaşan kişiyi de almaya çalışacaksınız. Bir şey diyeceğim, galiba ya. Galiba yapıyor. Yok gerçekten. Burada savaştığımı hatırladığım zaman yoktu. Şaka maka bu Atlas denen adam var ya, Tüm kostümü giyen. Atıyorum pazartesi günü canlı yayın açtım. Sonra gittim perşembe günü canlı yayın açtım. Aynı ad gün gene de aynı adamla karşılaşıyorum. Ya gidip sürekli reload oynayan reload delisi bir kanka ya da öyle böyle şanslı değiliz. Bir tane Aphrodite olduğunu biliyorum orada. Konuşmayın arkadaşlar. Saldıran ha sensin. Sen niye onu kullanıyorsun? Gölge izleyen mi var? Yok. Aphrodite'ı burada atlattık. Gördüm. Hiçbir şey demiyorum. Gidersem yok bahane ürettim. Falan filan oldu. Ya Benim anlamadığım A K varken niye M bu kadar çok oyunda şu anda? Ha tamam. Ha, böyle şeyler yapıyorum niye? Ne olduğunu düşünmeyin. Bence berbat bir silah ama ne yapıyor? Aa, ikonik. Orada niye böyle bir kamera falan gereksiz de? Fortnite'da maalesef birine böyle şey olduğu zaman, kafanıza falan bastığı zaman oyun bir bozuluyor. O kostüm ne lan sen? O kostüm ne? Öyle kostümden giymeyecek demedim mi? O chest'e one tap veremedim ya. Keşke görseydim. Beni öldüren bu biraz önce. Ne oldu? Yok. Reload Türk modu var arkadaşlar. Türkler kurt gibidir. Kurtlar da nedir? İslamcı hayvanlardır. Onu yapabiliyorsun.